Seni sevdim bebeğim her zaman.
Oğlu, el oğlu ormanında avlanma. Orada burada beni arama. Masaka şimdi tam arkanda.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce ben M T A videolarını sadece Janti Roleplay'de çekiyorum. M T A indirip ardından Janti Roleplay'e giriş yaparsanız videolarda beraber denk gelebiliriz. Janti'de de harbi güzel roller dönüyor. Zaten şu anki videoda aşırı derecede eğlendim. Açıklamada vermiş olduğum linke giriş yapıyoruz. Sizi zaten bu ekrana atıyor. İlk olarak G T A San Andreas'ı indiriyoruz. Zaten yanında direkt indirme butonu var. Hemen ardından M T A San Andreas'ı indiriyoruz. Bunun da aynı şekilde yanında indirme linki var. M T A'ya giriş yapıp hızlı bir şekilde sağ üstte sunucuyu aratıp giriş yapabilirsiniz. Bu arada benim promo kodum raconsal. Raconsal kodunu kullanırsanız sizlere özel ödüller veriliyor. Arabasız parasız başlamayın birader. Hele bizden gelen adam orada yoksulluk çekemez. Bizde mevzu bu şekilde. Daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Serhat abi bak bu adamlar bizi çağırdı, sıkıntı olmasın abi. Bak gittiğimiz gibi ya silah mila çekip patlatırlarsa.
Lan oğlum, oğlum bir şey olmaz. Adamlar konuşmaya çağırmış. Gideceğiz, konuşup geleceğiz.
Abi konuşup geleceğiz ya, ya bu içeride tuzak çekerlerse.
Ulan yarram. Bu kadar basit.
Abi girip gelelim. Bundan yana sıkıntı yok ama en son hatırlamıyorum, İdris abi çağırdı. Baron toplantısında bize patlattılar. Ya bu onların adamıysa ya.
Ulan oğlum niye konuşmaya çağırsınlar? Direkt gelip sıkarlar. Sen eşek beyinli misin?
Abi bak İdris abi tam bir boomer. O bu işten anlamaz.
Siktir ol git şuraya, ananı sikeceğim bak.
Abi bak vallahi içeri girmeyelim, bekleyelim ya.
Ulan oğlum bas git diyorum sana bak. Adamın canını sıkma.
Vallahi billahi bak sıkıntı çıkar. Görmüyor musun arabayı ya? Senin hayatından pahalı.
Lan senin ananı sikerim bak.
Abi girmeyelim.
Adamın canını sıkma gece gece bak.
Neyse tamam gidelim.
Oğlum bak sessiz ol, konuyu bana bırak.
Abi bak iki kişi var orada. Gözünü seveyim.
Tamam lan yarra. Olayı bana bırak. Abin çözecek. Devam et.
Bir acaba arabayla gitmeyip yürüyerek mi gitsek ya?
Ne fark edecek yarrağımın baş...
Abi yarranmaş çavuş diyorsun da yürüyerek gitsek en azından korku vermeyiz. Ya arabada keleş sanıp bizim üstümüze koşsalar?
Oğlum bas git lan şuraya. Bas git, beynini sikeceğim şimdi bak.
Gelme bu kadar Özgür. Bak vallahi kalabalıklar. Ateş başındalar bak. Bunlar nevroz yapıyordur, atlıyorlardır.
Lan iki kişiler yarrağım, neyin kalabalığı? İki kişiler, iki iki.
Tamam abi önce sen in o zaman. Ben inersem sıkıntı olur şimdi.
Niye ben önce iniyorum?
Abi sen in, sen git konuş, ben de arkandan geleceğim.
Sen arkamdan gelmen önce sen.
İyi abi önce ben ineyim, neyse bekleyin.
Tamam.
Sıkıntı yok abi. Kontrol altında.
İnim. İnim kardeşim.
Abi sen konuş, ben bir şey dersem beni sikerler.
Sakin.
Birileri geliyor Rıfat, şunlara bak bakayım bir.
O kadar çağırdılar ettiler de bir görüşelim.
Tiplere bak.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm yeğenim.
Aleykümselam.
Aleykümselam gençler.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Serhat abi buyur otur.
Kardeşim bizi buraya çağırmışsın. İdris Anal sevenin yanından gel.
<laughs> Anal seven.
İdris Yurtseven. Anal seven nereden çıktı kardeşim benim?
Pardon karıştırmışım.
Ha, bir daha olmasın yani.
İsmi ne senin yeğenim?
Söyleyeyim.
İdris abi bizi iyi tanır. Biz de onu iyi tanırız.
Kardeşim ben Ilgaz Yurtseven.
Gaz mı seven?
Yurtseven yurt.
Yurt mu? Eee, Ilgaz yurt seven.
Ha ha ha.
İyi iyi güzel güzel Arap atı sizi. İyi adamlarsınız he. İyi hoş adamlara benziyorsunuz.
Bizi buraya niye çağırdınız kardeşim?
Arabalar marabalar.
Boş laf ke.
Geç kardeşim bak geç otur şurayı beni dinle bakayım size güzel bir işim var.
Ne oluyor? Ben oturmayayım abi, ben tetikte kalacağım.
Ya gel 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 Sercan buraya gel Yosun buraya gel Yosun gibi giymişsin zaten gel şuraya.
Yosun.
Sen bir saksoya yat bakayım genç.
Ilgaz.
Aa, pardon,
Sercan gel bakayım şuraya.
Bizi senin o abin İdris Yurtseven çok iyi bilir kardeşim.
pardon.
O bizim ücretleri de iyi bilir, bizi de iyi bilir. Bundan sonra herkesin kafasına göre.
O zaman icraat dedin. Sana o zaman bir tane iş vereceğim Sercan. Bir tane ganyan bayi var, at yarışçısı. O pezevenk bana hala tahsilatımı vermedi.
Of. İdris'in anası yarışır için orada.
Rıfat ne diyor oğlum bu?
Amcı konuş lan.
Hop kardeşim size söylemiyorum hop baylar.
Yo yo sakin olun, sakin olun. Baylar sakin olun. Kendisi engelli. Siz benimle muhatap olun. Siz benimle muhatap. Buyur.
Otur Rıfat otur. Şimdi Serhat kardeşim.
Kardeşim at demediniz mi? İdris'in anası da at gibi.
Bak oğlum.
Buyurun baylar, buyurun. Buyurun.
<laughs> Afgan'ın oturuş kes.
Oğlum davrandırtma bana bak.
Buyurun baylar.
Şimdi kardeşim benim Sercan ve Serhat kardeşlerim.
Buyur ablam.
Tahsilatı hala vermemiş bu kardeş. Siz ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi?
Eee baylar sizin isminiz yok mu?
Ilgaz
İdris abinin ismi yok mu? Alamıyorum üstüne.
kardeşim. Ben niye elimi kirleteyim sizin gibi adamlar varken? Bir mantıklı düşün.
Bak hele kardeşim. Böyle ağzını ağzını yamultmadan benimle konuş.
Heh söyle.
Bak biz İdris abiyi severiz. Onun gençlerisiniz belli. Böyle ağzınızı yüzünüzü yamultmayın oğlum. İdris abi delikanlı adam, onun gibi konuş.
Kardeşim.
Yani yanlış anlamayın, biz İdris'in içini dışını amını götünü biliyoruz.
Benim amcam oluyor kendisi. Senin o kapını suya sokarım şimdi ha.
Bak kardeşim, bu iki etti, üçüncü esin için hiç iyi olmaz.
Çakal.
İdris'i biz döveriz de severiz de sikeriz de, o bizim aramızdaki samimiyet.
Allah Allah.
Baba bir şey söyleyeceğim. Biz neyi tartışıyoruz?
Hey hey tamam baylar sakin ol.
Siz bak biz neyi tartışıyoruz? Ben size para vereceğim. Gidin üç yüz bin lira para isteyin, tamam mı? Size yüz elli binsini vermeyen orospu çocuk.
Tamam dayı yüreğiniz yok mu? Siz niye çökmüşsünüz ya? Sabahtan beri diyorsun yok şöyle yok böyle.
Ben size
Yok mu İdris'in adamları da bizi buldu.
e, sana çökeyim.
Ben de İdris'in anayı çökeyim.
Ben de anana çökeyim.
Ya, ya baylar.
Hey hey tamam sakin olun.
Bak işte.
<laughs> Tamam tamam hey.
Ya baylar biz buraya fırça yemeye mi geldik?
Anladın mı beni Sercan?
Birader biz seni anladık da şimdi bak kardeşim. Sen ne dedin? Ganyotçu mu dedin? Ne dedin amına koyayım?
Ganyon ganyan ga anasını sikim gerçeğini unuttum.
Ganyon.
Amına koydum at yarışçıları var ya ganyan bayi.
Dayı bak şimdi bu adamlar belalı. Biz daha önce böyle bir işe girdik. Adam tezgah altında pompalı sak.
Yaşlının teki amına koyayım. Hıt dedim mi korkarlar.
Yani biz şimdi adamın yanına gitsek hıt desek bu adam ölür mü orada?
Bilmiyorum orasını.
E, hıt deyince ölür dedin.
Ölürmüş. Rıfat ölür mü?
Ölür ölür. Çok korkak birisi.
Ölürmüş.
Tamam o zaman biz yanına gidip hıt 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 diye başlayacağız hep.
Tamam hıt hıt dediğin tamam kafasına bak zorbalamayın çocuğu tamam mı fazla? Yaşlı birisi zaten şey yapmayın yani.
Dayı taşa maşa bir kenara koyalım. İdris abi bizim için iyi adamdır cidden. Eğer diyorsan ki böyle böyle muhabbet var seve seve gireriz. İdris'in analına girerim yani şimdi bu masada.
İdris amcam sizden bahsetti. Böyle dedi ki düzerler varmış. Bunlar çok üzüyormuş dediler. Çok da şımarmışlar ama onlar iyi çocuk dediler.
Az da
Azdan az çoktan çok gider dediler.
yağın alıyorlar dedim.
Yok sikişiyor dediler.
Sikişiriz kardeşim.
Tamam işte anal. İdris'in az klibi yok bizde. üç adet.
<laughs> üç adet.
Ne klibi lan?
otuz bir klipleri görmediniz mi siz?
Ha.
Yok.
Oğlum adam yalnız
Allah Allah.
Görmedim.
başına çıkıyor, köprülere gidiyor, sağda solda attırıyor ama.
Biz boşuna İdris anal seven demiyoruz baylar.
Lan Sercan sen niye salatalığa benziyorsun böyle amına koyayım?
Sen niye böyle bir... Neyse, neyse, neyse.
Evet. Hadi adam akıllı dur ha. Çakal.
Neyse baylar şimdi. Ya baylar biz buraya fırça yemeye gelmedik şimdi. Biz gidelim. Konu milletin Gidelim.
Tamam. Konum Sercan kardeşim biliyor. Ben ona daha önceden de bahsettim.
Konum nere biraderim, ben onu hatırlamıyorum.
Hatta amcam. Lan Ganyan Bayi, İstanbul'daki Ganyan Bayi ağzın.
Lan mı?
Şimdi siz önden gideceksiniz, biz de sizi takip edeceğiz. Bize öyle yok öyle lokmaya koyma. Adamlar bize hem yapar.
<laughs> Hem yaparlar.
Ne yapalım Rıfat?
Dayı siz önden arabayla oraya gideceksiniz, biz de arkadan. Konumu göstereceğiz, ineceğiz. Siz oradan yol alın.
Tamam. Rıfat ne diyorsun?
Olabilir gibi.
Olabilir gibi.
Yalnız Rıfat'ı da anlarım.
Rıfat sal turşuya
Konuşuyorsun lan
Hey tamam,
bir dakika bir dakika.
değişik.
sakin olun. Sakin olun hey baylar.
Bir dakika baylar, bir dakika. Siktirtmeyin Rıfat'ı.
Bak.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Hey tamam, sakin olun. Bu toplantıyı sikerim şimdi burada bak.
Rıfat, Rıfat şeye benzemiyor mu lan bu salatalığa benzemiyor mu turşuya?
Aa.
Ha yoğurda koyayım cacık olur.
Hadi hey, tamam taşlarınızı geçin. Hadi gidelim, arabalarla gösterin. İşin şakası bir yana, bizim işimiz böyle kardeşim.
Tamam hadi gidelim.
Fotana kız bir koyabilir misiniz?
Seni salatalık kur turşusu yaparım Sercan, çok konuşma.
Kurt saçısı
Ulan
Harcama.
mı yaparsın?
siktir git getirtme ben oraya. Yarrağımın padişahı.
<laughs> Yarrağımın padişahı. Bak hele kardeş, takipteyiz. Siz önden gidin, bir şey olursa gömün kendinizi. Yarrak başlarım.
Bindikleri arabaya bak, bize verdikleri icraate bak.
<laughs> Tofaş da bizi icraate yolluyorlar.
Eee, amını siktim pişi.
Ama iyi konuştum orada he. Burası müsait mekan.
Rıfat senin çişin gelmiş herhalde. Sen git çişini yap da gel hadi.
Geldi geldi hemen.
Bak hele kardeş. Bak hele lan. Burası mekan.
Heh, şimdi Sercan, şimdi hayır burası değil.
He.
Gö- İleride görüyorsun değil mi şu mavi? Heh, orası Ganyan Bayi.
He.
Oraya giriyorsunuz, parayı alıyorsunuz. Biz de buradan şimdi tüyüyoruz, tamam mı?
Tamam, kimin adını vereceğiz? Yarrağımın başçavuş.
De ki Ilgaz Yurtseven'in selamı vardı.
Ulan yarrak kafası, kimin selamını vereceğiz?
Ben diyorum ya Ilgaz Yurtseven'in selamı verdi.
Ulan göt olan ya sen.
Tamam tamam, Ilgaz'ın, Ilgaz'ın tamam, zorlamaya gerek.
Ilgazım tamam abim, sakin.
Ilgaz'ım sen burada bekle, biz bir sikişip geleceğiz.
Tamam abim.
Tamam siz bir sikişin bir gelin hadi.
Amına koyduklarım.
Biz bir İdris'le sikelim gelelim.
İdris'in anası.
Hadi bir uğrayalım.
Bu, ha burası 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 dur.
Bismillah.
Ay ağzına yarrağı verelim bir işletme sahibi.
Oo, işletme sahibinin analına girerim. Yavaş yavaş gir.
Oğlum dışı nasıl, içi nasıl, bu nasıl bir yer?
<laughs> Harbi ama. Nerede lan buranın sahibi? Sahibini sikeyim.
Soldaki kim lan?
Hey.
Oo baylar hoş geldiniz.
Ne haber lan orospu çocuğu deli.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Buranın sahibi nerede lan piç?
Benim.
Lan anasına yarrağı verdi. Sen misin bu anası?
Lan arasını attırdım.
Benim birader.
Yarrak sensin. Göster lan buranın sahibini pezevenk.
Oğlum benim.
Lan anasını üç gece s**.
Yarrak sensin. Düş lan önüme.
Oğlum ki.
Düş, devam et. Buranın sahibini göster.
Canını s**, belini siker.
<laughs> Belini sikerim. Sike sike yamultmuşlar adamı lan, beli kesan. Amına kodum delileri yarrak.
Ben düzgün konuş ha.
Ulan düş önüme sikerim seni.
Ulan yarram elimiz belimize gitmesin.
Devam et lan.
Amına koyarım, sen devam et.
Tamam.
Yürüyüşeceğiz.
Az öte git. Az öte git. Izdırabını sik. O İdris'in arvatları siktiği yere götür bizi o İdris'in.
Tamam abi.
Buraya sık sık geliyormuş.
Abi öyle demeyin. Gel abi gel.
Biz duyduk az arvat domaltmamış burada.
Oğlum hızlı ol lan.
Siz ne için geldiniz abi?
Lan hızlı ol. Yönetici yerine götür
Ulan ne lan.
Tamam abi.
pezevenk.
Abi tamam abi tamam abi tamam.
Adamın canını sıkma sikerim.
Yarrak ol lan.
Gir içeri amına koyar öldürürüm seni, komaya sokarım.
Abi burası.
Alacaklı he. Eee bu saatten sonra böyle.
O işleri burada yapıyor.
Geç.
Gel bak.
Ee, ne yapıyorsun evlat? İsim ne senin?
Mahvettin abi.
Kimi mahvettin?
Komik ne abi?
<laughs> Komik tabi, yarrak olan, güleceksin zorla. Şimdi sik kafa. Biz bu buraya...
<clears throat> Aç lan ağzını aç. Amına koydum.
Aa.
Aç lan.
<laughs> Ağzını aç.
Abi.
O İdris'i sikerim. Senin o İdris'e borcun varmış.
Ne var?
O İdris'in analına girerim.
Sen vereceğini onlar da alacağına söz vermiş. Biz şimdi bunu nasıl yapak? Ha mahvettin?
He? Kime patlatalım pezevenk?
Senin ananı mahveder.
Abi yapmayın. Abi vallahi yapmayın.
Senin var ya o sırtın var ya, kambur olan sırtın. Seni kucağıma alır sike sike düpdüz ederim o sırt.
Abi yapmayın ne olur.
Ne kadardı boş Sercan? Borç
Borç yedi yüz elli milyon.
yedi yüz elli milyon.
yedi yüz elli milyon ne abi?
Yarrak yedi yüz elli milyon.
Ulan yarram yedi yüz elli dediysek yedi yüz elli ne altına üstü.
Abi o kadar param yok benim.
Üstü olsa tabi de altına almış.
Abi ödeyemem.
Yarrak ödeyemezsin.
Kiram var abi.
Ulan amına kodum.
Abi kira.
Vereceksin.
Ulan adamın canını sıkma, sikerim dükkan.
Kafana attırtma.
Abi kiram var abi.
Amına koydum.
Attırtma.
Sana ver diyorum lan o borcu.
Abi.
Vereceksin o borcu amına sok. O adamın borcunu vereceksin amına kodu.
Durun abi durun abi. Abi durun. Abi durun ya.
Lan gel buraya, buraya gel. Buraya. O adamın parasını ver. Ağlama, beni de ağlatacaksın ya.
Ulan orospu arvat gibi ağlama. Amına koyarım seni.
Ay.
Kalk ayağa, ayağa kalk yarrak.
Parayı getiriyor musun, getirmiyor musun?
Parayı getiriyor musun, getirmiyor musun?
Abi vallahi borcum var ya. Borcum var abi ya.
Mahvettin, senin bacını mahvederim.
Abi borcum var ya.
Borcunu sikeyim.
Abi kiram var kiram. Abi evde aç çocuklarım var, yapmayın ya.
Lan aç kürek ne?
Çocuklarını sikeyim.
Lan yarram.
Abi nasıl vereceğim ya?
Bak seni buradan analarım, büyüttüm demiyorum analarım.
Abi vallahi yapmayın ya.
Yarrak yapmayalım. Ver lan o parayı.
Abi tamam tamam.
Ulan oğlum bak sana son kez soruyorum.
Önümdür.
O parayı veriyor musun, vermiyor musun?
Abi nasıl vereyim ya?
Üç.
İki.
Ulan ölün.
Abi anlaşabiliriz lütfen, anlaşabiliriz ya. Abi anlaşabiliriz ya.
Oğlum anlaşamayız. Parayı ver hadi gidelim ya. Tamam lan soyun. Soyun üstüne de analını aç, bu adam senin götüne girecek, üstüne de seni öldüreceğiz.
Abi yapamam.
Nasıl yapamazsın yarram, onu yapamam bunu yapamam. O zaman bunu yapacağım.
Abi namus.
Ulan yarram analını sırtma, para ver diyoruz sana. Ne kadar var kasanda onu söyle bak.
Ne kadar param var onu söyle lan piç.
Ulan amına koyarım bak senin bu sefer.
altmış T L.
Lan altmış T L ne amına kodum. Sen zaten yarrağı yemişsin, sen yaşayan ölüsün oğlum. Sen niye yaşıyorsun amına kodum?
Sercan.
Ne yap biliyorum, yere eğil, senin direkt koluna sıksın, bir kolunu koparalım.
Abi. Yat tamam, tamam yat yere, yat yere.
Tamam yat yere yat. Yat. Oğlum ya parayı vereceksin ya kolun kopacak, keyfim bilir.
Abi tamam. Uzan yere sikerim ha.
Yere uzan. Kolunu alacak senin. Veriyor musun şimdi parayı?
Vay yarrama bak amına, sanki bana.
Oğlum mahvettim bak, şu parayı ver. Kendini de bizi uğraştırma oğlum, ben sana küfür etmekten sıkıldım ya.
Abi bak, abi, abi bekle bak abi bir dakika bak. Bir şartım var.
Ne? Söyle.
Abi ben bu sağ bacağımdan kurtulmak istiyorum bak. Bacağımı kesin tamam mı? Ben size iki yüz bin vereceğim.
Deli yap. Bacağını keselim, sen de bize iki yüz bin vereceksin.
Evet abi.
Bacağını niye keselim oğlum, deli misin sen am?
Abi zaten bir boka yaramıyor ya.
Oğlum niye istemiyorsun sağ bacağını? Özürlü müsün? Kolunu aldık zaten.
Abi bacağımı da alın ya.
Bacağını alalım.
Vallahi sike sike hiç sıkıntı yok, yaslan duvar.
Oğlum Serhat bir gel lan. Bir gel.
Abi ılgaz şerefsize sokacağım bunu.
Gel. Oğlum ne yapalım, bacağımı kesin diyor.
Kolum ya.
Keselim amına koyayım.
Sen de dünden razısın yarram, adam görmüyor musun? Ağlıyor. Oğlum gidelim lan, siktir et.
Ağlasın oğlum. Acıyanı bak, acıma etime döner koyar götüne.
Oğlum bak yapma. Vallahi billahi gerek yok. Hadi gidelim.
Kolum bacağım.
Kardeşim bu adam istiyor.
Abi bu ne abi ya?
Ben bunu kolunu bacağını keseceğim. Getirin satır palayı malayı bir şey.
Yapma oğlum.
Ben bunu keseceğim.
Vallahi gerek yok.
Ulan oğlum adam kendisi istiyor. Aslında bu bir hayırdır yani. Anladın mı?
Ya git kes o zaman amına
Hayır yapıyor.
Kolum ya.
koyayım. Ben ne yapacağım yarram, ben bilmiyorum. Git kesebiliyorsan kes bacağını.
Kolum acıyor ya.
Sıkıntı yok bende.
Bacağını da o birazdan halledecek galiba, ben bilmiyorum. Pek emin değilim. <laughs>
Abi sağ kol sol bacak. Her şeyimi eksiliyor.
Tamam üzülme, sakin ol. Yarım insansın artık, yarım beden.
Vay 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 vay
Eyvah.
Abi o ne Allah için ya.
O ne oğlum?
vay.
Abi boyum kadar getirmişsin. Katanaya bak ya.
Mahvettin, hiç yapacak bir şey yok. Bu bir zevk meselesi.
Abi tek dal götür ya.
Lan senin ölünü diri.